Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz beybilerim. İnşallah iyisinizdir dostlarım, canlarım. Şeye bakıyordum da, e, Burcu'ya bakacağım ya.
Ne? Hmm.
Notlarımı aldım da nereye aldım diye bakayım. Dostlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basmayı lütfen unutmayalım. Çünkü like butonu bizi keşfette öne çıkarmaya yarıyor. O yüzden çok önemli dostlarım. Canlarım, bugün terazi burcuna tarot falı açacağım. Canlarım, beybilerim. Burcunuzu yorumlar kısmında yazarsanız çoğunlukta çıkan burcu özel tarot falı bakıyorum. Ayrıca yorumlar kısmında sorularınızı sorarsanız ee, sürpriz tarot şey sürpriz soru kartları açıyorum. Lütfen sorunuzu yazmanız yeterli. Ayrıca da özel açılım yapıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım için de yorumlar kısmında bizimle iletişime geçebilirsiniz diyorum. Bugün terazi burçlarına özel tarot falı bakacağım ve sözü anneme biraz bırakayım, ben de onu bula koyayım. Annem de biraz konuşsun.
Evet dostlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Canı sıkkın olanlar var belli, görünüyor, biliniyor ama biraz daha sabırlı olalım diyeceğim. Allah, belki Allah'ın koyduğu güzel günler yakındır bizlere. Şimdi canlarımız, bize abone olanlar için geçerli bu fallarımız. Abone olanlar için, abonelerimiz için. İyi dileklerimiz var, güzel dile-, niyetlerimiz var canlarım. Siz de güzel ve iyi niyetinizi tutun. Çayınızı kahvenizi alın. Geçin bizi dinleyin. Olur mu canlarım?
Evet, dinleyin babyler.
Geldi mi? Oldu mu hayatım?
Geldiler.
Tamam.
Canlarım, babylerim, tatlışlarım, kaymaklarım, bir tanelerim. Bugün terazi burcuna özel tarot falımızı açmadan önce terazi burcu kadınlarından, erkeklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Terazi burcu kadınları e, nazik, gerçekçi bir insanlardır. Bakın, gerçekçidir. Öyle realist düşünmez. Yani realist mi diyor heya? Hayalist. <laughs>
Hayalperest.
Gerçekçidir yani dostlarım. Kısa sözün uzun lafı. <laughs>
He. <laughs> Kısa günün uzun lafı.
Kolayca insanlara uyum sağlayabilirler. Erkekleri de sosyal, hırslı ve sevgi dolulardır. Adaletlidirler. E, karar vermekte zorlanırlar. Olumsuz özellikleri de çok kararsızdırlardır. Karar verdiklerinde net karar verir ama karar verme aşamasında o kadar çok kararsızlardır ki onu mu seçeceğim, onu mu, onu mu, onu mu, onu mu, onu mu derler.
Zorlanır. Sormaktan karşıdakini öldürürler. Senin yükselenin herhalde o.
Evet. Ne?
Terazi.
Ben nereden geldim bu kanıya?
Çünkü sen de bin defa soruyorsun bir şeyi.
Sonra.
Yapayım anne, edeyim anne. Ya yeter yapma. Yap yapacaksın, yapmayacaksın sus. Öyle diyorum çoğu zaman.
<laughs> Ya bana nereden geldi şimdi ya?
Olabilir bak. Abi. Nereden geldim? Oradan geldim işte. Sen de çok soru soruyorsun o yüzden.
Evet, doğru söylüyor.
<laughs>
Değişken ruh halleri vardır. Bir dediği bir dediğine uymaz.
Aha bu.
Gerçekten doğru, ben olabilirim o.
Zevklerine ve lükse düşkündür. Doğru. Ben zevkime düşkün bir insanım.
Bunun yükseleni kesinlikle terazi.
Kıskançtır ben.
Evet, kesin. Ha bu.
Aşk hayatları çapkındır.
Yok, o değil o zaman.
Romantizmi sever.
Ha doğrudur.
Ben romantizmi sever miyim?
Yapmasını istersin karşıdaki kişinin sana.
Tabii yapmasını isterim de sevmem yani.
<laughs> Yapsa bir hoş, yapmasa bir hoş. <laughs>
Yaptı mı neden yapıyorsun derim, yapmadı mı neden yapmıyorsun derim mesela.
Yani işte ha. <laughs>
Sevdiğine her şeyi verebilir.
Zarar eder.
Nasıl?
Her şeyi verirse zarar eder.
Verme o yüzden. Terazi burçlarım, tatlışlarım, kaymaklarım, hemen geçelim fazla sözü uzatmadan.
Evet.
Terazi burçlarının tarot falını açalım.
Sözümüze, özümüze başlayalım.
Oo.
Allah güzel. Hmm.
Oo. Oo. <laughs> Mü. <laughs>
<laughs> Dey dey.
Mü. Deh deh düldül deh deh düldül. Sen bülbülsün ben düldül. Şimdi düldül diyemedim sana ya. <laughs>
<laughs>
Karşınızdakine öyle diyeceksiniz. Deh deh düldül deh deh düldül. Sen düldülsün ben bülbül diyeceksin.
Olur.
O da sana hoş diyecek. Neyse. Terazi burçlarım lak la bırakalım. Biraz daha beklemeniz ve biraz daha dayanmanız gerekiyor.
Hmm.
Hayatınızda olumlular var, olumsuzluk var. Zıtlar var, zıtların uyumu da var. Hayatınızda biraz daha beklemeniz gerekiyor. Eğer büyük bir sırrınız var ise, terazi burçlarından bahsediyorum.
Ki var.
Lütfen ve lütfen, var zaten gözüküyor. Bu sırrınızı saklamak zorundasınız.
Kimseye söyleme. İçinizde kalsın kardeşim.
Zorundasınız yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü çat çat yüzünüze çatır çutur vururlar bu sırrınızı, ben size söyleyeyim.
Herkesin içinde büyük bir sırrı vardır.
Evet, sakin kalmanız gerekiyor. Bazı konularda çok fevri hareket ediyorsunuz. Bazı konularda böyle hemen kakıveriyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz. Ne yapalım? Ve de rüyalarınıza, sezgilerinize güvenmiyorsunuz, dikkat etmiyorsunuz. Diyor ki kart rüyalarına ve sezgilerine güvensin ve inansın diyor ve kulağım çınlıyor.
Ama çünkü hatırlamıyorlar. O yüzden.
Evet. Bazı konularda annenizi dinlemek zorundasınız. İyi ya da kötü, o sizin anneniz. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Ben bilemiyorum. Ama bazı konularda anneni dinle diyor. Kartın dediğini söylüyorum. Bazı maddi sorunlar çekiyorsunuz. Zenginlik istiyorsunuz. Refaha, bolluğa, berekete kavuşmak istiyorsunuz. Maddi sıkıntılarınız sona eriyor. Refah, bolluk, bereket var.
Bir miras olayı olabilir. Bir miras beklentisi bekliyorsanız o da geliyor baby'lerim. Miras geliyor. <clears throat> Ruhunuzun huzura ermesini istiyorsunuz. Artık Fatma benim de içim biraz bir ferahlasın yani. Biraz içime kendime geleyim diyorsun. Ama geliyorsun. Bazı konularda hatta genellikle o kadar çok sıkışmış, karanlıkta kalmış, eli kolu bağlanmış, yapacak bir şey kalmamış, sıkıntıların arasına düşmüş ve çıkamamış gibi hissediyorsunuz ki bu da sizin psikolojinizi tamamıyla ve tamamıyla olumsuz etkiliyor. Buna çok dikkat edin. Eğer psikolojisi bir insanın, bakın, bir insanın psikolojisi bozulursa bütün bedeni bozulur. Bütün hastalıklar ona gelir.
Evet.
Çünkü beyin bozulursa bu sefer kan ritmin bozulur. <clears throat> Ha.
Olumsuzlukları çağırın. Beyin, ruhsal durumun bozulduğu zaman olumsuzlukları çağırmaya başlarsın bu sefer.
Evet. Ha, kalbin sıkışmaya başlar.
Tabii.
Kalbin sıkışırsa bu sefer dalağın, böbreğin bilmem neyin çalışmaz yani, anladın mı?
Dikkat.
Ha, o yüzden dikkat edeceksin. Bazı konularda mahkeme yapıyorsun. Bu güzel bir şey. İnsanları tartalaman lazım. İnsanların iyisiyle kötüsüyle tartacaksın. Çıkarman gerektiğini çıkaracaksın. Hayatında tutman gerekeni tutacaksın ve hayatında bir dinginlik getirmek zorundasın. Çok hareketlisin. Bunu bitireceksin. O kadar şansın açık ki ve tarot kartım yırtılmış ki çok üzüldüm şu an. Tarot kartım yırtılmış, çıkar yırtılmış. <clears throat> Şansın o kadar çok açık ki sezgilerine biraz güvensen, rüyalarına biraz inansan gerçekten önün çok açık. Sıfırdan başlayabilirsin. Hiçbir şey bitmiş değildir ki ne zaman son nefesini verdin o zaman ümit bitmiş demektir.
O zaman yeni başlangıçlar oluyordu. Ha.
Heh, yeni başlangıçlara hazır ol. Aniden verilen kararlar var. Bu da hiç iyi gelmiyor sana. Ani kararlar verme terazi burcu diyorum. Hayatında yalan, çok yalana, hileye, hurdaya, sırtından bıçaklanmaya, arkandan iş çevrilmiş ki bunlar olmuş ki hayatında. Bu da seni yıpratmış. Hep mi dolandırılırım, hep mi böyle ihanete, ikiyüzlülüğe, yalancılığa uğrarım diyorsun. Ama zararın neresinden dönersen dön kârdır. Tamam, okey, sana haksızlık yapılmış. <clears throat> Ama bu haksızlığı e, gidermen gerekiyor. Bunları insanlara çıkararak dikkatli ol. Bir hırsızlık olayı olabilir. Çok dikkatli ol, çok dikkatli ol, çok dikkatli ol. Hırsızlık olayı çıkmış çünkü. Dikkatli ol. <clears throat> Ya o kadar çok kaçmak istiyorsun ki olduğun yerden, hayatından, insanlardan memnun değilsin. Gitmek istiyorsun.
Bıkmış.
Hah, Fatma seviyorum. Buradaki bazı insanlar var, hayatımı seviyorum ama ben burada mutlu değilim diyorsun. Gitmek istiyorsun. Yani severek vedalaşmak var.
Bazı konularda hayır diyemiyorsun. Hayır demen gereken konularda hayır diyeceksin. Bak, <clears throat> bir falımda daha söylemiştim. Ben üzüldükten sonra karşımdaki yansın. <clears throat> Anladın mı? <clears throat> Hiç umurumda değil. Neden? Ben üzülmüşüm zaten. Bana olan olmuş. Ben, bana ne başkasından yani, anladın mı? Ben üzüldüysem ötekisi gebersin. <laughs> Hiç umurumda değil.
<laughs>
O yüzden siz de aynı şekilde üzül, üzülüyorsanız da karşındakini üzeceksin. Bu kadar. Bitti. Çünkü ne zaman kırılmasın aman vah vah tüh tüh dediğin zaman işte o zaman senin çatıra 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 kırarlar. Değil mi?
Patlayana kadar da susuyorsun ama en sonunda patlatıyorlar işte.
<clears throat> O kadar güçlüsünüz ki aslında güç sizde terazi burçları. Hedefe ulaşmak için her şeyi yapıyorsunuz ve ulaşıyorsunuz. Doğru zamanda doğru hamle yaptığınız takdirde, iletişimleriniz kuvvetli olduğu takdirde, planlarınızı doğru yaptığınız takdirde işte o zaman güç size geliyor ve hedefe ulaşıyorsunuz. Ve de bitiş çizgisine az kaldı. Sürpriz gelişmeler yaşanabilir ve bitiş çizgisine az kaldı diyorum ki biraz daha dayanman gerekiyor diyor. Dayan, dayan, dayan. Anladın mı? Dayanman lazım. Tamam, okey, yoruldun ama dayanman lazım. Çünkü senin için kaçınılmaz son geldi. <clears throat> Diyorum yani zor yani. İnsanlar gerçekten e, zor hayatları var. Yani geçen gün bir özel açılım yaptık. Kızın tipine baktım. Anam cillop gibi kız.
Ya bir de ruhuna bak.
Ya cillop gibi çok güzel bu kız ya. Ama işte kendin güzel olacak, bahtın güzel olsun demişler değil mi? <clears throat>
Üzülüyor insan bazı yani.
Terazi burçları, çok üzüldüm kıza ya.
Özel bakarken tabii her şeyini görüyorsun. O da sana söylüyor, anlatıyor ya. Tabii insan biraz üzülüyor ya o duruma. Allah yardımcılar olsun inşallah.
Gerçek. Oha, oha. De de. <coughs> Canlarım, ciğerlerim, hayatınızda birisi var. Etkileyici, yaratıcı. Aşık olmayı seven, yani çapkın birisi. İns, kadın da olabilir, erkek de olabilir. Kadının da çapkını var, erkeğin de çapkını var.
Tabii.
İnsanların duygularını çabuk harekete geçirebilen birisi. <clears throat> Ve çapkın birisi diyorum. Bakın. <clears throat> Ve de ona öyle bir aşk, tutku, saf sevgi besliyorsunuz ki <clears throat> Yani ne diyeyim size, o kadar uyanık, kurnaz birisi ki bu kişiye karşı aslında aşkı, sevgiyi bir kenara at. Yani senin ona karşı tedbirli olman lazım. Kendini ona bırakmaman lazım. Yani dikkatli olman lazım. Çünkü bunu bitir diyor. Her şeyin sonunu getirecek bu senin için diyor. Senin hayatını mahvedecek. Her şeyin sonu geliyor bak diyor. Ama sen buna diyor çok aşıksın, çok seviyorsun. Gelecek, yani geleceğini mahvetme diyor. Eğer bunu bitirebilirsen gerçekten yeni bir aşkı, karşılıklı aşkı ve de gelecek büyük bir aşkı bulacaksın. Ama bu toksik ilişkiden kurtulman lazım. Net. Bitti. Çok net çıkmış ya. Vallahi çok net çıkmış dostlar. Vallahi ne biçim insan, böyle insanlar var var. Aman.
Allah böyle kötü insanlardan uzak tutsun.
Amanin. Amanin dostlar. Adamın dibisin, evin dibisin. Aney, aney. <laughs> Terazi burcu, aney.
<laughs>
Oo. Oo, doğru. Terazi burçları böyle. <clears throat> Oh. Ya niye bana geliyorsun ya? Niye bana geliyorsun? Bu kartı açıklamakta zorlanıyorum. Söylemek istemiyorum. İstemiyorum. Zorla çıkıyor. İstemiyorum.
İlla ki o çıkıyor. <laughs> Kaçıyor yanına kart kart.
Terazi burçları. Kendinizi neyden koruyorsun diyor. Kalbini rehberle takip et dedim ya, sezgilerine, rüyalarına kalbini dinle. Burayla hareket etme diyor. Kendini koruduğun olaylar var. Sürekli bir kalkan var önünde. Sürekli bir kendini engellemek, durdurmak var. Kendi kendine önüne geçiyorsun yani, anladın mı? Ruh hareketi geçtiğinde her şey mümkün olur diyor. Ruhunuzu harekete geçirmek zorundasınız.
Öyle.
Her insanın içinde bir çocuk vardır.
Mutlaka o çocuğu öldürmemek lazım.
Değil mi?
Arada bir uyansın.
Evet dostlarım, beni kadın ya da erkek dinleyebilir. Cinsel ilişkinizde bir duraksama, bir olumsuzluk var ise çok dikkatli olun çünkü cinsel ilişki çıkmış. Karşı partnerinizi bu konuda sizden şikayetçi olabilir ve sizden uzaklaşmasına neden olur. Yani bu da neyi getirir? Ee, yasak ilişkileri doğurur. O yüzden diyorum cinsel ilişki çok önemlidir. Geçen gün birisini izledim. Ee, bir tane böyle şey var, televizyonda izledim. Diyor ki kadın, haftada diyor yapabiliyorsanız diyor her gün yapmanız gerekiyor diyor. Çünkü neden? Bu ilişkiyi diri tutar diyor. İnsan içinde olursa, anladın mı? Kadın ya da erkek yapar. Onun önüne geçemezsin. Ama ben size bilimsel açıklamadan bahsediyorum. Yoksa bana ne ister ne yaparsanız yapın.
<laughs> Tabii tabii doğru.
Ben hiç ilgim zaten, ben çok uzağım zaten böyle konulara.
Doğru.
Bu konuda dediğim şu, cinsel partnerinizle aranızda cinsel ilişkide bir sıkıntı var, bir bozukluk var diyor. O yüzden ondan bahsediyorum. Bir bozukluk var çünkü. Bu da sizden uzaklaşmasını ve de <coughs> şey olur. Uzaklaşır gider. Defolsun gitsin, zaten öyle bir ilişki olmaz da. Yani <laughs>
Küfür edecek ama çıkacak ağzından şimdi.
evet, küfür edeceğim ama olmuyor. Ne yapayım yani?
<laughs>
Evet, neyse dostlarım, boş ver, daha fazla bu konu içinde kalmak istemiyorum. Her andan bilinçli olarak zevk al ve hayat huzurun hayatına huzur kalıcı bir şekilde gelsin. Anladınız mı? O yüzden her anınıza zevk almaya bakın. Her anınızı yaşamaya bakın diyorum dostlarım.
Tamam.
Bugün terazi burçlarına özel tarot falını açtık. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sonuna kadar da izlemişsinizdir. Görüyorsunuz aralarda o kadar önemli konular geçiyor ki yani kaçırmanızı istemiyorum ve boşa gitmesin bu falımız. Lütfen sonuna kadar izleyelim. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok mutlu oluruz. Hepsi bizim için çok önemli. Abone olmak ücretsiz ve bize destek olmanız çok kıymetli dostlarım. O yüzden abone olup bildirim zilini ve like butonu çok önemli. Lütfen bunları yapalım diyorum ve söz anneme bırakıyorum.
Canlarım. Hoşçakalın demeden önce gerçekten sizleri çok seviyoruz. Bize abone olursanız seviniriz. Bizim bu fallarımız abonelerimiz için niyetleniyoruz. Ama bir de abone olacak olanlarımız olur. Yeni rastlamışlar olur, yeni görmüşler olur. Onlar da abone olursa onlar için de geçerli. Canlarım, çocuklarınızla, ailenizle huzurlu bir zaman geçirmenizi dilerim.
Oldu.
Hoşça kalın canlarım.
Hoşça kalın babylerim. <laughs>